Kazı alanına girdik. Kazının yapıldığı ve binlerce yıllık tarihin ve eserlerin hiç çok basit. Elimi uzatıyorum. Çok basit, bu kadar. Şuradan uzattım ve yaklaşık sekiz yüz bin yıllık bir parfüm şişesini elime aldım. Bu kadar. Tarihe uzanmak, tarihe dokunmak, tarihi eline alıp bir şeyler anlatmak bu kadar basit. Şu an benim elimde bin yıllık, tabii bu bin yıl yuvarlama bir rakam, bin yıllık bir parfüm şişesinin e, bir parçası elimde bulunmaktadır. Kazı alanında sorumlu arkeolog bir arkadaşımız, bir kardeşimiz bulunmakta. İbrahim Yılmaz. Harran Üniversitesi adına burada görevli arkeolog dostumuz İbrahim Yılmaz'la inşallah alanı gezeceğiz. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz Sayın Hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Biz şu an neredeyiz?
Şu anda içinde bulunduğumuz yer Türkiye'mizin en eski umumi tuvaletlerinin yapıldığı yer. Tarihlendirilebilirsek sekiz ve dokuzuncu yüzyıl arası. Neden en eski diyoruz? Çünkü Romalılardan sonra tuvaletlerde perde duvar örgüsünün kurulduğu ilk yer Harran Ulu Camii. Romalılarda bildiğiniz üzere latrinalar. Yani e, umumi bir tuvalet anlayışı yok. Etrafı açık. E, sohbet, sohbet ede ede orada ihtiyaçlarını karşıladıkları yer.
Sohbet ede ede, evet.
Ama burada İslam adabına uygun olarak Emeviler döneminde burada e, umumi tuvaletler yapılıyor.
Yani şunlar değil mi?
Şunlar, evet.
Evet.
Şurada aynı zamanda perde duvar örgüsü dediğimiz şu şekilde ince ince bir taşla etrafı kapatılıyor. Şuradan kanalizasyondan su geliyor. Çünkü bu yoğun altyapı sistemi o dönemde var. Yani sekiz ve dokuzuncu yüzyıldan bahsediyoruz. Künklerle, kanallarla çok güzel bir altyapı sistemi o dönemde yapılıyor.
Biz şu an tuvalette miyiz?
Evet, şu anda tuvaletin olduğu e, kısımlardayız. Şurada perde duvar örgüsüyle su, su kanaldan geliyor. Bu sular da Cullap ve Daysan deresi var. Harran'ın dört kilometre şehir surunun etrafında dönen iki dere var.
Evet.
O dereden gelen sularla Ulu Cami'nin ve kentin su ihtiyacı karşılanıyor.
Roma'da olmayan şu tuvaleti birbirinden ayıran duvarlar burada kullanıldı.
Evet. Romalarda olmayan perde duvar örgüsü burada kullanılıyor. Romalarda latrina, yani ortak duvar örgüsü yok. Aynı zamanda onlarda bir nevi toplantı biçiminde oluyor. Ama burada İslam adabına uygun olarak Emeviler ve Eyyubiler, Zengiler döneminde perde duvar örgüsü kullanılıyor. Aynı zamanda biz şu anda çarşı bölümünün içindeyiz. Burası tuvalet ama şurada da şadırvan. Abdest aldı.
Şurası.
Şadırvana geçiyoruz hocam. Şadırvan, şadırvanda abdestlerini alıyorlar. Temizlik ihtiyacını giderdikten sonra ana koridordan caminin içerisine giriyorlar. Yani burada
Yani önce tuvalet ihtiyacını gideriyor, sonra abdestini tazeliyor.
evet, sonra abdestini tazeliyor. Ondan sonra caminin içerisine gidiliyor. Ama çoğu da camiye girmeden önce, çünkü merkez cami etrafında çarşı bölümü.
Evet.
Mesela burada ilk defa konik küresel kaplarının parfüm şişesi diyoruz. El bombası şeklinde mişkçi dükkanı burada ilk defa O dönemde hatta örnekle üzerinde damla motifleri şeklinde oluyor. Burada hem imalatını yapılıyor. Burada aynı zamanda e, baharatçılar dükkanı, sağlıkla ilgili mekanlar var. Yani başkentlik yapmış bir yer burası. Onun için önemli bir öneme sahiptir.
Evet. Tuvaletten çıktık, abdesthaneden çıktık. Şimdi hamama doğru gidiyoruz.
Hamama doğru gidiyoruz. Ha.
Gideceğimiz hamam hangi medeniyete ait?
Hamam Emeviler dönemine ait yapılmış bir hamam. Daha sonra tabii Eyyubiler ve Zengiler döneminde de bu hamam genişletiliyor ya. Ama hamamın en büyük özelliklerinden biri medrese öğrencileri için yapılmış. Yani o dönemde eğitime bu kadar önem verilmiş.
Burada bir de medrese var.
Tabii Harran'da bilinen çok sayıda medrese var. Medresede de aynı zamanda büyük bilim insanları yetişiyor.
Çok güzel.
O dönemde okuyan öğrenciler için özel bir hamam yapılmış. Yani sekizinci ve dokuzuncu yüzyılda, onuncu yüzyılda eğitime o kadar önem verildiğini görebiliyoruz. Aynı zamanda mimaride de bu kadar ileri gitmişler.
Biz şu an neredeyiz?
Şu anda hamamın avlusundayız. Avlusundan içeriye, mekana doğru ilerleyeceğiz şuradan, kapısından.
Evet. Hadi hamama girelim o zaman.
Evet, hamama giriyoruz hocam. Şu anda hamamın kapısından içeriye giriyoruz. Hamamdan girerken bizi tandırlar karşılıyor. Bu tandırlar da Moğolların bin iki yüz yetmiş iki Moğolların istilasından sonra e, sonra yerleşen insanların ve o dönemde olan askerlerin kendi yiyecek ihtiyaçlarını karşılamak için tandır, tandırlara rastlıyoruz.
Ocak gibi yani bir nevi.
Ocak, tandır, evet, bunlar da ekmek oluyor ya da yiyecek içecek teminini karşılıyorlar. Şimdi hamamın ana kapısından içeriye giriyoruz Sayın Hocam.
Haydi girelim.
Girmeden önce bu bana göre sanat eseri, yani sekizinci ve dokuzuncu yüzyılda bu kadar işte yaprak motifleri üzerine taşa işlemiş. Şunlar da oyun taşları. O dönemde hem dama gibi askerler oyun oynuyor ya da o dönemdeki insanlar.
Dama gibi ya, satranç gibi.
Bu cami Anadolu'nun en çok taş süslemeli camisi olduğu için e, gezdiğimiz her yerde bu taşlara rastlayacağız.
Bu ne? Bunu niye kullanmışlar?
Şunlar e, yaprak motifleri ve çeşitli desenler, bunlar yaygın şekilde kullanılıyor.
Yani bu bu yapının neresinde ne görevi görüyordu? Bu, bu, bu taş.
Evet, bunlar e, yapının çeşitli yerlerinde kullanılıyor ama asıl kullanıldığı cami süslemesinde kullanılıyor.
Ha, bu süsleme.
Evet, bu devşirme malzeme olarak buraya muhtemelen gelmiştir ama genelde bunlar caminin ön yüzünde süslemelerde kullanılıyor.
Kaçıncı yüzyıldır bu?
Bunlar sekiz ve dokuzuncu yüzyılda.
bin üç yüz, bin iki yüz, bin üç yüz yıl öncesinden bahsediyoruz.
Bin, bin önce yani taşa bu kadar güzel bir şekilde sanatı işlemişler.
Evet.
Şu anda a, hamamın ana kısımlarından külhan bölümündeyiz. Şu nişler külhan. Külhanda su ısıtılıyor kazanda. O kazanda ısıtıldıktan sonra belli bir basınçla sıcak su hamamın içerisine giriyor.
Evet.
Yani sekiz ve dokuzuncu yüzyılda basınç sistemini keşfediyorlar, uyguluyorlar ve bunu da bu o dönemde okuyan medrese öğrencilerinin temizlik ihtiyacı için bunu yapıyorlar.
Şimdi burası hamamın külhanı, ateş yakılan yeri.
Külhan bölümü, suyun üstü, evet, ateş yakılan yer.
Şunlar kül mü, ne onlar?
Evet, kül, demir bir kazan var. Ondan sonra
Şimdi bir dakika. bin iki yüz yıllık kül mü görüyorum ben şu an?
evet, bin iki yüz yıllık kül görüyorsunuz şu anda.
Vay vay vay.
Şu anda Orta Çağ döneminde kullanılan İslami dönemdeki bir külhan yapısı içerisindeyiz.
Evet.
Burada su ısıtılıyor, bir demir kazan oluyor. Demir kazanda çark sistemiyle basınçla ana merkeze, hamamın bölümlerine gidiyor su.
Evet.
O sıcak su künklerle kurnalara akıyor. Yani bana göre muhteşem bir şey. Yani
Çok güzel bir matematik.
o dönemde bu kadar mimaride ileri gitmeleri şaşırtıcı bir durum.
Evet. Bu harç orijinal mi, siz sonradan mı yaptınız?
Evet, bunlar sonradan restorasyonda ama Horasan harcı, çoğu yerde Horasan harcı burada kullanılıyor. Horasan harcı orijinal.
Orijinal bir Horasan harcı var mı burada?
Evet, orijinal bir Horasan harcı
Ne mesela? Mesela şunu
şu, evet, orijinal bir Horasan harcı şurada.
siz yapmadınız bunları.
Evet, yok, o orijinal ama restorasyonda kullanılan aslına uygun olarak da biz de Horasan harcıyla restorasyonu yapıyoruz.
Hamamın külhanındayız şu an.
Evet, şu anda hamamın külhanındayız.
Yani burası bin iki yüz sene önce Müslümanlara İslam'ın temizliğe vermiş olduğu önemin bir delili olarak karşımızda bulunmakta.
Delil o. Evet.
Müthiş bir matematik var, bir mühendislik var.
Aynen efendim.
Isıtılan su çarklarla bölümlere götürülüyor ve orada medrese öğrencileri ders görüyorlar.
Bölümlere. Medrese öğrencileri, yani, yani eğitime çok önem verildiğini burada görüyoruz. Çünkü çok sayıda bilim insanı burada yetişiyor. Aynı zamanda burada tıpta ileri gidilmiş, astronomide. Bu işte o yetişen öğrenciler burada bu hamamda temizliğini yapıyorlar. Burada e, günlük ihtiyaçlarını karşılıyorlar.
Medrese nerede bu arada?
Medrese Ulu Cami'nin kuzeyinde. Birazdan medreseye de geçeceğiz efendim.
Geçelim mi? Haydi buyurun.
Geçelim, olur, nasıl isterseniz.
Haydi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.